Merhaba arkadaşlar, ben Sıla Hoca. Şimdi AYT anlatmaya devam ediyoruz. Daha önce ne yaptık? Şiir bilgisine başladık. Uyak, redif, kafiye bulduk. Bu sefer ne yapacağız? Bu kafiye örgülerine bakacağız. Daha sonrasında unsuru, yani ahengi sağlayan diğer unsurlara bakacağız. Sonrasında ise söz sanatlarını inceleyeceğiz beraber. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizleri gerçekten çok özledik. 30 Nisan'a kadar böyle bir süreç devam edecek. İnşallah tez zamanda bu kara bela dünyanın üzerinden defolup gider de biz de hep beraber şu sınıfları doldururuz. İnanın tekrar söylüyorum, öğrencisiz okul bir hiç, öğrencisiz öğretmen de inanın çok yalnız. En azından böyle biraz daha dersleri yapmaya devam edeceğiz. Şimdi geldim kafiye örgülerine. Bir diyeceğim düz uyak. Düz uyak ne demek? Aslında mesnevi tarzı uyak. Yani her beyit kendi arasında uyaklı olacak. Beyit ne demekti? Eğer şiiri ikili ikili yazıyorsam bunların ben her birine beyit diyordum arkadaşlar. Bunlar beyitti. Unutmayın, divan edebiyatında çok kullanılıyordu. Aruz ölçüsü kullanılıyordu. Bunlar mini mini hatırlatmalar. Geldik ki kafiye düzeni dedim, düz uyak. Ne demek düz uyak? Bir kere mesnevi nazım şeklinin aynısı. Yani mesnevi türünde kullanılıyor. Her beyit kendi arasında kafiyeli. O zaman şöyle mi olacak? Bir beyit yazdım yukarı. A, A, B, B, C, C şeklinde olacak. Bakın burada da belirttim. Dörtlükte olursa ne olur? Örneğin şurayı bir inceleyelim. Yine ya hepsi A, A ya da A, A, B şeklinde olacak. <clears throat> Bir şiirin son sözcüklerini aldım. Çünkü benim işim son sözcüklerle. Şuna bakacağım. Son harfi A ile mi bitmiş? Buna bir isim veriyorum. Alfabenin ilk harfine. Sen istiyorsan buna X de, fark etmez. Başına A, bir baktım birinci mısranın son sesi yine. Yine A'yı gördüm. A yapıştırdım. Yoluna demiş, yine A, A'yı gördüm. A'yı yapıştırdım. <clears throat> Kapına demiş. Eğer son sesler aynıysa ben bunları isimlendiriyorum. Eğer hepsi aynı çıkarsa diyeceğim ki düz uyak, ya da bir beyit kendi arasında uyaklıysa, her beyit kendi arasında uyaklıysa ben buna düz kafiye ya da düz uyak diyeceğim. Geldim çapraz kafiye ne demek? Şimdi aslında hiç tanıma takılma. Ben sadece not alırken size yardımcı olsun diye tanımları yazdım. Şunu şurayı beraber yapalım. Bakın son kelimelerle işim ya benim, yani son kelimesine bakacağım. Yine şiirin başını almadım. Parmağın git, dağın git. Son sesine bakıyorum. Ne gördüm? İsimlendiriyorum. A dedim. T ile bitmiş. Buna B diyeyim. Baktım. Üçüncüsü yine N ile bitmiş. Ben N'ye ne demiştim? A demiştim. O zaman A dedim. Baktım T ile bitti. Ben T'yi daha önce nasıl isimlendirmiştim? B diye isimlendirmiştim.
Bunun ismini çapraz uyak olmasının sebebi şuradan aklına gelsin bak. A'yı A ile birleştirdim, B'yi B ile birleştirdim. Şurada sanki bir çarpı işareti oluyor, aklına gelebilir. Yani nasıl yapıyorum? Birinci mısra ile üçüncü mısra kendi arasında uyaklı, ikinci mısra ile de dördüncü mısra kendi arasında uyaklı. Son olarak geldim çapraz uyağı bitirdikten sonra sarmal uyağa geldim. Bu sefer nasıl olacak? Hadi beraber yapalım. Son dizenin ilk dizenin son sesine baktım. U ile bitmiş. Buna isimlendireyim, A dedim. Senin diyor. Bak farklı bir harfle bitmiş. Buna B dedim. Sonra diyor ki kipriklerin. Bak M'ye ben ne demişim daha önce? B demiştim. Sonra bakıyorum ki sonu. Ben U'ya A dedim. Ne çıktı karşıma? A, B, B, A şeklinde bir düzen ortaya çıktı. Şununla da şöyle bir hareket yapacaksın. Bak sarmal birbirinin içerisinde. Buradan aklına gelebilir. Geldim şimdi kafiyeyi, daha doğrusu kafiyeyi sağlayan diğer unsurlar, yani ahengi sağlayan diğer unsurlar. Neler var? Asonansla aliterasyon. Asonans ne demek? Şunu unutma, eğer bir dizede, bir mısrada çok aynı ünlü çok kez tekrar ediliyorsa orada asonans vardır. Bak aynı ünlü diyorum, oradan aklına gelsin. Aynı ünlü tekrar ediliyorsa orada asonans var. Mesela beni ben de demem, ben benle değilim. Bir sürü E kullandım. O zaman diyorum ki burada E sesiyle asonans yapılmış. Ya da aliterasyon ne demek? Bu sefer ünsüz harfin çok kullanılmasıyla oluşan ahenk. Yani bu sefer ne olacak? Öyle bir mısra okuyacağım ki sürekli aynı ünsüz tekrar edilecek. Sev seni seveni, hak ile yeksan ile. Evet, seni sevmeyeni sevme ama seni seveni sevebilirsin. Böyle bir durum var. Ama bak okurken diyorum ki sürekli S sesini kullandım. Benim S'lerde biraz sıkıntı var, pelteklik. Biliyorum aranızda şu an gülüyorsunuz. Çok S sesi kullandım. Benim için zor bir mısra. O zaman ne yaptım? Buradaki S sesiyle artık aliterasyon yaptım gençler. Arkadaşlar şimdi de geldim konularına göre şiirlere. Bir diyorum epik şiir. Epik şiir deyince aklına yiğitlik, kahramanlık, savaşın gelmesi lazım. Epik şiirin diğer ismi ne? Hamasi şiir. Karşına hamasi kelimesi de gelirse yiğitlik, kahramanlık olarak algılayacaksın. Şimdi yeni Türk Edebiyatı'ndan isimlere bakalım. Yahya Kemal'in lütfen hatırlayın Akıncı denen bir şiiri vardı. Epik şiir türünde. Orhan Şaik Gökyay'ın Bu Vatan Kimin adlı şiiri epik şiirdi. Divan Edebiyatı'nda hangi türler epik şiirde? Gazavatnameler Epik şiir türünde kasideler, epik şiirler. Halk edebiyatında ise koçaklamalar. Sen nasıl epik kelimesini gördüğünde, duyduğunda yiğitlik, kahramanlık aklına geliyorsa koçaklama kelimesini de gördüğünde kahramanlık, yiğitliğin aklına gelmesi lazım. Hatırla, Fazıl Hüsnü Dağlarca, bu kişinin, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın bir lakabı vardı. 12. sınıflarla beraber yaptık. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Destan şairiydi. Gençler hatırlayın, tekrarlarınızı yapın. Yine Mehmet Akif, Nazım Hikmet de epik şiirlerde örnekler veriyor. İki diyorum lirik şiir. Lirik şiir ne? Duygusallık. Hemen aklına senin duygusallık gelmesi lazım. Ama bu duygusallık sadece ajitasyon ya da üzülme değil. Sevindiğinde işte sevinç, ayrılık, hüzün, mutluluk gibi duygusal ifadeleri yansıtıyorsa bir şiir, o artık lirik şiirdir. Peki lirik şiirde neler var? Divan edebiyatında gazeller, şarkılar, murabbalar lirik türünde. Halk edebiyatında ise güzelleme türündeki koşma ve semailer, yani güzellemeler lirik şiirde. Divan edebiyatında kimler yazıyor? Fuzuli ve Nedim yazıyor. Halk edebiyatında Aşık Veysel, Karacaoğlan lirik şiir türünde eserler veriyor. Geldim pastoral şiire. Pastoral sözcüğünü gördüğünde ya da duyduğunda aklına doğa gelmesi lazım. Yani bir doğanın sana tasvir edilmesi lazım. Akan nehirin tasvir edilmesi lazım. Sıra sıra olan dağların vesaire. Ama pastoral şiir dediğimizde ikiye ayrılıyor. İdil ve eglog. Çok ayrıntı farkındayım hocam, bu da çıkar mı diyorsun ama çıkar mı çıkar bilemeyiz. İdil ve eglog olarak ikiye ayrılıyor. Nedir idil? Tablo halinde. Eğer tablo halinde doğa tasvir ediliyorsa bu idildir. Yani bildiğin pastoral şiir aslında. Eglog ne demek şimdi? Doğada ne olur? Çoban olur. Eğer iki çoban doğa hakkında konuşuyorsa biz buna eglog, yani diyalogtan gelsin aklına, iki çoban doğa hakkında konuşacak. Başka bir şey hakkında konuşamaz. Geldim Abdülhak Hamit Tarhan'ın bir eseri vardı ki pastoral şiirin edebiyatımızdaki ilk örneğiydi. İlk pastoral şiir ama bizim edebiyatımızda biliyorsunuz, Türk edebiyatından bahsediyorum. Hatırlıyor musunuz gençler? Sahra adlı şiirdi. İlk pastoral şiirimiz. Geldim Faruk Nafiz Çamlıbel'in bir eseri vardı ki hemen bazılarınız diyor ki Çoban Çeşmesi. Evet, bu da yine Çoban Çeşmesi de pastoral şiire örnek. Kemalettin Kamu'nun ne vardı? Bingöl Çobanları. Bak çoban. Bingöl Çobanları yine önemli pastoral şiirlerinden. Geldim didaktik şiire. Didaktik şiirde neler var? Didaktik öğretiyorum anlamına geliyor. Yani öyle bir şiir okuyacaksın ki sana bir şeyler öğretecek, bilgi verecek. Tabii şiirin asıl amacı bilgi vermek değildir her zaman. O zaman öğretici metinden ne farkı kalacak? Ama sanat, estetik zevk uyandırırken de bir şeyleri öğretmesi lazım. Eğer senin şiirin öyleyse biz buna didaktik şiir diyoruz. O zaman şuraya yazalım. Bilgi verir, öğretiyorum anlamına gelir. Öğretiyorum. Geldim, bak buraları boş bıraktım. İlk edebiyatımızdaki ilk didaktik şiir, ilk didaktik şiir niteliğinde Kutadgu Bilig kim yazmıştı? Yusuf Has Hacip. Geldim Garipname'ye, kim yazmıştı? Aşık Paşa yazmıştı. Geldim Hayriye, yine didaktik türünde bir şiir. Kim yazmıştı? Nabi'nin de unutma. Geldim Haluk'un Defteri ve Şermin'e. Biliyorsunuz Şermin çocuklar için yazılmış bir kitap, şiir kitabı. Tevfik Fikret. Gençler. Tevfik Fikret. Son olarak geldim satirik şiire. Çok az şu yukarısını sileceğim. Satirik ne demek? Satirik, yermek, eleştirmek, ironi yaparak eleştirmek. Günümüzde bu maalesef çok da mümkün olamıyor. Ama satirik şiir dendiğinde bir eleştiri görmen lazım. Kaç dedik? E diyorum. Satirik şiir. Kişinin veya toplumun, kişinin veya toplumun aksak yönlerini ironi yaparak, ironi ne demek? Dalga geçer, alay ederek, ironi yaparak eleştiren şiirlerdir. Biz buna ileride diyeceğiz ki divan edebiyatında ne diyorum? Hiciv. Şu an yeni Türk edebiyatında ne diyorum?
Yergi adını veriyorum arkadaşlar. Neyden bahsettik bu videoda? Kafiye örgüsünden bahsettik, ahengi sağlayan aliterasyon ve asonanstan bahsettik. Konulara göre şiir türlerine geldik. Orada da epik şiir, didaktik şiir, pastoral şiir, lirik şiir ve satirik şiirden bahsettik. Gençler lütfen tekrarlarınızı yapın ama unutmadan video bittiğinde ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.